Y D S altın kurallara devam ediyoruz arkadaşlar. Sınav bittikten sonra sorulara verdiğiniz cevaplarla işaretlediğiniz cevapların, şıkların aynı olduğundan emin olun. Yani talihiniz bir yanlış kodlamaya takılmasın. Bazen öyle tecrübeleri ben edinmiş e, durumdayım. Yani bazı öğrenciler kaydırma yapıyor. Hocam ben e, A dedim ama B diye işaretledim. Böyle basit hatalar yapmayın. Benim size tavsiyem e, bütün sınavı bitirdikten sonra kodlama yapmanız değil. Sayfa sayfa gitmeniz. Mesela bir sayfada ortalama üç dört soru olur. Ne yapın? Hem dinlenmiş olursunuz. Sayfadaki soruları bitirdikten sonra işaretleyin. Ondan sonra diğer sayfaya geçin. Teker teker de yapabilirsiniz ama daha yorucu olabilir. Ee, Y D S sorularında arkadaşlar en az çaba yasasını uygulayın. Yani özellikle readinglerde e, bazı seçenekler tercih ettiğinizde baya böyle e, size aşırı yorum yapma e, eğiliminde olursunuz. Ben aşırı yorum yaparsam e, bu şık doğru olabilir dediğiniz seçenekler vardır. Ya da kendinizi çok zorlayarak e, gidebileceğiniz seçenekler vardır. Onlardan kaçının. Daha az çaba sarf ederek anlamlandırabildiğiniz şıklara gidin. Çünkü o size çok fazla çaba sarf ettirerek gideceğiniz şıklar e, emin olun zaman kaybettirmek için hazırlanmış tuzaklardır. E, o yüzden en az çaba yasasını unutmayalım. Y D S'de üç şık ard arda gelebilir. Gelmez diye değiştirmeyin. üç şık, üç tane ard arda C, C, C gelebilir. Ha dördüncüsü olmaz. Ee, benim bazı tecrübelerim oldu bu yönde. Bazı öğrencilerim hocam üç tane gelmez diye değiştirdim ama aslında üçü de doğruymuş. O yüzden e, siz buna dikkat edin. üç tane ard arda aynı şık gelebilir. Bizi izlemeye devam edin.